Vahdeleyla, vahdeyla. Burada mesaj yazmaya başlamıyor musunuz? 3-5 kişi geldikten sonra mı başlasak? Hemen başlasak? Nasıl yapsak? Oy. Vahdeleyla, vahdeyla. Bakayım. Kimsecikler yok da. Dik. Kişi. Dikiş. Dişi yazdık. Dişi.
Dik. Git. Aleykümselam. D. D. E. Bunu ben daha yeni biliyordum. Niye böyle oldu? Yalan oldu şimdi. Neden böyle oldu? Nur Çınar. Hoş geldin. Kit mi? Yok daha neler. Dik, şık. Dikişik. Bitişik, işi. Hiç olacak bir şey mi? Heh, diş ya, ben de diyorum. Daha yeni bildiğim şeyi unuttum ya.
Okay, let's move out.
Okay, let's go. Seviye tamamlandı. Level atlandı. Ama bu şekilde olmaz. Tamam kardeşim. Evet, erkekler genelde maç yapar. Ekran geldi mi size? Vahde Leyla, Vahde Leyla. Çam var. Asa var. Ama var. Bizden kim var? Bizden kimse yok. Kimse yokken size güzel bir konuşma yapayım. Belki gelirler. Gelen arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kelime dağarcığımızı geliştirelim. İnsanlarla konuşurken daha çok yardımcı olacaktır bize eminim. Çamı yazdık mı? Yazmışız. Maçı yazmışız. Asayı yazmışız. Amayı yazmamışız bak. Amaç var. Kim var? 25 kişi var maşallah. 25'i de abone olursa çok güzel olur. Masa var. Sizin düşüncelerinizi de almak isterim arkadaşlar. Saçma sapan konuşma diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Hadi sonunu size bırak.
Vahde Leyla, Vahde Leyla. Diş mi? Sanırım bilemeyeceksiniz. Ben size yardımcı oldum. <clears throat> İki tane bayan hemen oyna diyor. Oynamayacağım. Kelime bulmacaya devam. Kelime dağarcığımızı geliştirelim. Rakı. Ekran geldi. Evet, şu an gelmiş olması lazım. Evet. Askı var. Kısa var. Saksı var. Yok, saksı diye bir şey yok. Sanıyorum sadece bakmayı tercih ediyorsunuz. Ya da gerçekten bilmiyorsunuz. Nur, abone oldun mu bana Nur? Nur gitti. Arıyı da aldı gitti. Sarıyı da aldı gitti. Karı oluyor mu ya? Oluyormuş ya. Şaka mısın sen ya? Arık da olsun tam olsun. İyi olmadı o. Yazmayacağım. Yavaş gidelim biraz. Çok yavaş gidiyorum. Bulursanız söyleyin. <clears throat> Ding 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 ding. Ding ding ding. Ding ding ding. Sak komandoların sonu KS'ymiş. R olmadı. Iska. Iskayı da kabul etmez. Vahde Leyla, Vahde Leyla. Sonu KS ne olabilir? Aks. Kars'ı da kabul etmedi diyorlar. Bu da bir kabul ediyor, bir kabul etmiyor. Kelimeleri raks ettiriyorum diyor ya, oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Irk yazdık mıydı? Yazmışız. Kıs, sık, rık, kır. Tabi. İnsan neden kelime dağarcığını geliştirmek istemez ki? Garip. K, sır. Rasır, kasır mı olur? Ne olacak? Kasırı kabul etmedi. Ne olsun istiyorum ben anlamadım ki. Iska diyeceğim. A ve I çok ters yerlerde.
Askı da olmuyor. Sarı, kırmızı. Şanlı kartal. Senin çarpar bütün kalbimiz. Karış olmaz da. Zaten orası 4, 5. Kasır da olmadığına göre sırık desek hiç olmaz. Sarık muhtemel olur arkadaşlar. Şüpheliden yola çıkalım. Sıkıntı yok. Devam et, devam et, sıkıntı yok, devam et. Kimse görmedi. Allah muhafaza diyorum. Kanalıma uğrayan kankalarım, bir abonenizi alırım. Başlayalım ardı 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 sıra. Bilemedim diye üzülme. Abone ol, ben senin yerine bilirim. Yeni sloganımız bu. Buna da dahi diyoruz. Ahi var. Bu olmaz da yine de denerim. Hal var. Hil var. Hol var. Ali var. Adi var. Dilin kemiği yok derler. O zaman yapıyorum yani. Şeyse bilemediyseniz. Dilan Polat'ın dili laz olmuyor mu? Olmuyormuş. Adil. Hadi hadi anladık. Sen neymişsin be abi? İlah. Kanki campikler. Ne oldu şimdi? Son harfi İ.
Ali olmaz da yine de deneyelim. Belli olur. Ne bileyim, belki olur dedim. Ellerine yapış yapış. <clears throat> Ahi. Evet. Gel gelelim fasulyenin faydalarına. Neymiş? Son harfi İ. Al. Adil. Adil. Lahi. Dahi. Dahi yazdık. Dahi yazdık. Lahi. Al. Di. Ali. Ali olabilir. Bazen böyle kabul ediyor, biliyor musunuz? Neymiş bu ya? Beyin durdu bir anda. Niye öyle oldu? Hadi diyoruz. WhatsApp'tan iki sohbet tamam. Uğrayacağım bir saniye. Şunu bir çözüvereyim. Geliyorum. Aldi. Ahi. 3 oldu ama bu. Dahi de kabul etmedi. Lahi. Nesin sen ya? Ahli. Hadi. Evet, takıldık. Şaka gibi. Adil.
Adil. Halil. Hadi. Hal. U. Ali. Basmayacağım 5. Kendi tecrübe, engin tecrübelerime dayanacağım, basmayacağım. Dal. Dal. Hadi, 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 hadi. Şu ortaya bulsak gerisi gelir gibi sanki. Evet. Aynen öyle. Adil olur o da. Adil de oradaymış zaten. O zaman ne olur? Adli vakalardan yola çıkacağız arkadaşlar. Tabii. Kim var kim yok. Maşallah herkes var. 20 dakikadır. 3-5 kişi de abone olduysa Allah razı olsun deriz. 20 dakika boşa gitmedi. Ama olmadıysa bak gayrı curcunaya. Ne diyor? Hediye serisi artı arkası kesilmiyor diyor. Çark çevirmeyeceğiz. 1250 puanımız var. Kaf Dağı'nın görünen kısmına hoş geldiniz. Görüyor musunuz? O zaman farları açalım görmüyorsanız. Bunu kabul ediyor bazen, bazen kabul etmiyor. Ben de anlamadım. Arık, karık olmaz.
Farı, tar, fakır, akır, arık, akır, akar. Ne olur? Yalan olur. Rakı olur. Rakıyı da kabul etmiyorum. Uzunları bilemiyoruz. Artık yavaştan küçükten gidelim. Fıkra lan bu. Tabii. Bu da ırk. Sonu F. Bunu bileyim kapatacağım çünkü kimse yok. Irak. Kapatacağım deyince beyin var ya çalışıyor maşallah. Fark yaratıyoruz bildiğin. Allah'a emanet olun, iyi geceler.